Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. J K'in ele geçirdiği ve abisi istediği için ucundan kaslarını gösterdiği Suchwita yayınını izlediniz mi? İzlemediyseniz bu videodan sonra hemen izleyin. Suchwita hayranı olan J K fırsatı ele geçirince abisini eve göndermiş, kendi devam etmiş. Karaoke konseri vermiş şirin şirin. Personeli kendine tezahürat yaptırmış. Yoongi program boyu hayran ve gurur dolu bakışlarla izlemiş kardeşini. E onlar büyüttü J K'yi. Hepsinin kişiliğinin toplamı bu çocuk. J K deseniz abisinin yanında daha da şımarık. Abisi onu övdükçe tavşan dişlerini göstere göstere gülüp gerinmiş yerinde. J K özgüvenli bir şekilde şirket beni seçerek harika bir karar verdi deyince sen olmadan ne yapardık ki dedi Yoongi de. J K sadece bin yılda bir bulabileceğiniz bir idol olduğumu duymak istiyorum dedi. Yoongi abisi de bunun üzerine sen sadece on bin yılda bulunabilen bir idolsün dedi. Bu çocuklar çok başka be. J K şarkı söylerken Yoongi bir fan gibi triplere girdi. Diğer üyelerle Dreamers performansını izlerken onunla gurur duymuşlar. Yoongi Seven şarkısını dinler dinlemez Hot yüzde birincilik dedi ve oldu. J K gelecek solo planını Yoongi de sormuş. Mesela J K Amerika'dayken albüm ve gelecek planları çok sorulduğunda hep belki, bir şey diyemem henüz şeklinde üstü kapalı cevaplar verirken daha Amerika'ya gitmeden evvel çektiği Suchwita'da abisine hemen cevabı verdi. Resmen bu harika haberi onun programına sakladı. Yakında bir single daha gelecekmiş. Kasım'da da mini bir albüm yayınlayacağım, çok meşgulüm dedi. Yani bize tam tarih verdi albüm için. J K sektörü daha çok ağlatmaya niyetli. Baksanıza bir single daha varmış. Seven şarkısı gibi bir şarkı istediğini ama bulamadığını söyleyip yakınırken Yoongi ben sana şarkı veririm, bilgisayarımda her tarz şarkı var dedi. Şarkı yazıp besteleme makinesi olan bu çocuk konu kardeşleri olduğumu düşünmeden her şeyi yapmaya hazır. Medya her ne kadar onları rakip gibi gösterip birbirine düşürmeye çalışsa da başaramayacak. B T S gelecek planlarını da çoktan yapmış. altmış yaşında bile buralarda olacaklarmış. J K o zamana kadar B T S büyük baba, Army de büyük anne olacak dedi. Biz onların geleceğini düşünürken onlar da bizim geleceğimizi düşünüyor, görüyor musunuz? Ben şahsen büyük anne olduğumda bile yanlarında olacağım için hemen üstüme alınıp heyecan yaptım. Programı mutlaka izleyin. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum ikilerim, sizi morluyorum.
What you want, say what you want.